2025-2026 eğitim öğretim dönemi 8 Eylül Pazartesi günü açılacak. Bakalım bir çantayı doldurmak velilere ne kadara mal olacak? Hemen şöyle bakalım, şöyle defterlerimizi alalım. Boyalar var burada, arkadaşım göstersin. Sulu boya, kalem boya, pastel boya. Sırada kalemlerimiz var. İki kırmızı kalem, iki kurşun kalem, iki tane de silgi aldım. Uçlu kalemler. Kalem tıraşımız var burada. Daha makas, sayı saymak için fasulyeler. Yapıştırıcı da alalım. Şöyle oyun hamurları var. İhtiyaç listesinde olabilecek ürünlerden. Resim defterini de dahil ettikten sonra şimdi kasaya doğru yöneliyoruz. Evet, çantamızı gerekli malzemelerin birkaçını alarak doldurduk. Bakalım ne kadar çıkacak cebimizden.
Toplam 2650 lira çantayla beraber bir çantayı doldurduk bir öğrenci şeyi. Çanta olmadığı zaman 1500 liradan başlıyor. Çanta dahil olunca 3000 liraya kadar aradaki fiyat farkı değişebiliyor.
Evet, aslında bir çantayı doldurmanın maliyeti hemen hemen 2000 lira diyebiliyor muyuz?
2000 liranın üzerinde, yani 2000-2500 civarında. Çantanın kalitesine göre de fiyatlar değişebiliyor. Yardımcı oluyoruz. Yani %10 kırtasiyede, çantalarda da %20 indirim yapıyoruz.